Rumların adaya gazete üzerinden gizlice silah soktuklarını belgeleterek.
Domatesiye kafam basmaz kardeş. Şimdi ne yaparız onu söyleyin.
İyi hadi ver, gel. Hadi. Ha, bak bak, bak. Şurada üstünde gazete damgalı kasalar var ya. Ha işte. Onlardan birini gözüne kestir. Yerine geç.
Siz?
Karışıklık işi bizde.
Bana bak. Gözümüz hep Samson'da olacak ha. Hareket ederse peşine takılacağız.
Kemal'lerin pusu kurduğu yere geldiklerinde geriden sıkıştıracağız.
Bunca Yunan askerinin, Samson'un adamlarının içinde bu işi beceremezsek bizi öldürürler. Bilirsiniz.
Vallahi bir kere gösterdim. Dönüş yolunda. Bizim köyün mezarlığı var. En sevdiklerim de içinde. Oraya gömerler ne olacak? Ölümden öteye köy yok.
Eyvallah.
Askerler hazır. Otobüse bindirebilirler.
Silahları da yükleyin. Konvoy halinde çıkacağız.
Tüfekler, A4 mermileri. Diğer sandıklarda kan plazmaları var.
Acele etsinler.
Bira! Bira!
Re arfo. Eratos kaşayıp keses. Ne diyor Gomez? Da be, hadi ela, ela, oo. Ela. Hadi Mücahit, hadi aslanım. Sok şunu uncuların gözüne, hadi. Hadi.
Ela, ela. Ela, ela.
Gerizekalılar. Ben bu kargaşada ne yüklendiyse onunla yola çıkacağım. Bari şu kamyonu kurtaralım. Yürü.
Samson çıkartıyor kamyonu.
Hadi hemen takip. Baskın noktasına. Hadi.